Meclis dışından Cumhurbaşkanlığına aday gösterme hakkı ilk kez hangi düzenleme ile verilmiştir? 1982. Bunu nereden anlayabiliriz? Kenan Evren'den. Yukarıdaki Cumhurbaşkanlığı adaylık şartlarından hangileri ilk kez 1961 Anayasası ile kabul edilmiştir? Cumhurbaşkanlığı adaylık şartları. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak en baştan beri vardı. Milletvekili seçilebilme yeterliğine sahip olmak. Dursun. 40 yaşını doldurmuş olmak. Dursun. Yükseköğretim mezunu olmak dursun. Daha önce en fazla bir dönem Cumhurbaşkanlığı yapmış olmak gitsin. Şimdi biraz eleyelim. Neyi eledik? 5'i eledik abi. 5 gitti. 1 olan şıkları eledik. Evet, soru meydana çıktı zaten. Şimdi Cumhurbaşkanlığı adaylık şartlarından hangileri ilk kez 1961 Anayasası ile kabul edilmiş? 40 yaşını doldurmuş olmak ve yüksek öğretim mezunu olmak. İlk kez 1961 Anayasası ile kabul edilenler 40 yaşını doldurmuş olmak, yüksek öğretim mezunu olmak. Büyük ihtimal Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, milletvekilliği seçilebilme yeterliğine sahip olmaklar 1924'te geldi. Daha önce en fazla bir dönem Cumhurbaşkanlığı yapmış olmak, böyle bir şey yok zaten. Cevabımız 3-4. 1961 Anayasası ile kabul edilenler 40 yaşını doldurmuş olmak, yüksek öğretim mezunu olmak. 1982 Anayasası'nın yürürlükteki haline göre Cumhurbaşkanlığı seçiminin birinci turunda adayların yeterli oyu alamaması durumunda yapılacak ikinci tur oylama ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru bir bilgidir? Doğru bir bilgiyi arıyoruz. İkinci tur oylama ilk tura katılan bütün adaylar katılabilir. Yanlış. İkinci tur oylamaya ilk turda en fazla oy alan 3, tabii ki 3 kişi değil 2 kişi de katılacak. İlk turu takip eden ikinci pazar günü ikinci tur oylama yapılır. İlk turu takip eden ikinci pazar günü ikinci tur oylama yapılır. Bu olabilir. İkinci tur oylamada tek aday kalırsa seçimlere gerek kalmaz. Seçimlere gerek kalmaz, referandum yapılır çünkü. Seçimlere gerek kalmaz. Seçimlere gerek bu da kalsın. İkinci turda kullanılan oyların salt çoğunluğunu alan aday Cumhurbaşkanı seçilir. Yanlış. Kullanılan değil, geçerli oyları salt çoğunluğu. Şimdi bu iki şıkka bir bakalım. D şıkkı ikinci tur oylamada tek aday kalırsa seçimlere gerek kalmaz. İkinci tur oylamada tek aday kalırsa referandum yapılır.
Bu doğru bir bilgi mi? Seçimlere gerek kalmaz. Seçimleri yenileyelim demiyor. Seçimlere gerek kalmaz ifadesi yanlış. Tek aday kalırsa seçimlere gerek kalmaz ne demek? Bu tek aday hemen gelsin Cumhurbaşkanı olsun demek. Bu adam referanduma sunulacak. Belki oradan hayır oyu gelecek. Bu adam seçilemeyecek. O yüzden D'yi de eliyoruz. Doğru cevabımız C. İlk turu takip eden ikinci pazar günü ikinci tur oylama yapılır. Cevabımız C. 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yargı denetimi ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Şimdi Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yargı denetimi. Şimdi olağanüstünde yargı denetimi var mıydı? Ya da olağanüstünde ne yapılıyordu mesela? Olağanüstünde yargı denetimi yok. TBMM bakar. Olağanda anayasa bakar, TBMM bakmaz. Bu bize olağanı soruyor. Olağanüstü olsaydı belirtirdi. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri. Olağan diyorsa ne olabilir? Anayasa denetleyecek. TBMM değil. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yargı denetimi Danıştay yapar, eledik. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yargı denetimi yapılamaz, imkansız yapılır. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yargı denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Olağanda kim yapıyordu? Anayasa Mahkemesi. Cevabımız C. Genelkurmay Başkanı aşağıda verilenlerden hangisine karşı sorumludur? Genelkurmay Başkanı Cumhurbaşkanı'na değil, Milli Savunma Bakanı'na karşı sorumludur. Görev ve yetkilerinden dolayı Genelkurmay Başkanı işte hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri, kara kuvvetleri komutanları kime karşı sorumludur? Milli Savunma Bakanı'na karşı sorumludur. Görev ve yetkilerinden dolayı Milli Savunma Bakanı'na karşı sorumlu olan Genelkurmay Başkanı ve diğer kuvvet komutanları. 1982 Anayasası'na göre yukarıda verilenlerden hangileri TBMM Genel Kurulu önünde yemin ederek göreve başlarlar? TBMM Başkanı, milletvekilleri, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanları. Şimdi sırasıyla gidelim. Cumhurbaşkanı yardımcıları, Cumhurbaşkanı, milletvekilleri %100. Biri alıyor muyuz, almıyor muyuz? Asıl mesele bu. TBMM Başkanı zaten milletvekilleri arasından seçildiği için milletvekili olurken adam yemin ediyor. Bir daha yemin etmesine gerek yok. O yüzden onu almıyoruz. Yani cevabımız D.
1982 Anayasası'na göre hangi yönetmeliğin resmi gazetede yayımlanacağı aşağıda verilen normlardan hangisiyle belirlenir? Şimdi hangi yönetmeliğin resmi gazetede yayımlanacağı kanun ile belirlenir. Her yönetmelik resmi gazetede yayımlanamaz. Genelde ülke çapını ilgilendirenler, yerel durumu ilgilendirenler yayımlanmasına gerek yoktur. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın görevlerinden ve yetkilerinden biridir? Olağanüstü hal ilanının kabulü. Kabul işlemi meclise aittir. Bak, olağanüstü kabul işlemi meclise aittir. Anayasa tarafından denetlenemez. Ve meclise de olağanüstü ilan edilir. Meclis bunu 3 ay içinde toplanıp kabul etmesi gerekir. Kabul etmezse kendiliğinden yürürlükten kalkar o olağanüstü Cumhurbaşkanı kararnamesi. Olağanüstü hal ilanının kabulü kime yapar? Meclis. O hali kim ilan eder? O hali Cumhurbaşkanı ilan eder. İlanının kabulü TBMM. Milletler arası anlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak, uygun bulan TBMM, onaylayan Cumhurbaşkanı. Milletvekilliğinin düşürülmesi TBMM, ülkenin iç ve dış siyaseti hakkında meclise mesaj vermek Cumhurbaşkanı'nın görevidir. Yetkilerinden biridir. Kanunları referanduma sunmak. Kanunlar referanduma sunulmaz. Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi'ne doğrudan kaç üye seçmektedir? Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi'ne 12 tane üye seçer ama burada doğrudan dediği için doğrudan seçtiği üye sayısı 4'tür. Normalde 15 tane üyesi var Anayasa Mahkemesi'nin ve bunun 12 tanesini Cumhurbaşkanı seçer. Ama 4 tanesini doğrudan seçer. 8 tanesini nasıl seçer? 8 tanesini belli organlarca gösterilen adaylar içinden seçer. Yani belli bir organ var. Mesela TBMM diyor ki Cumhurbaşkanı'na sen buradan seçeceksin. Biz bunları 4 tane adam belirledik. Bunun içinden seçeceksin. Tamam, sallıyorum. Ama kendisi diyecek ki Danıştay'daki şu adam gel. Seni Anayasa Mahkemesi'ne koyuyorum artık. Yani doğrudan seçme bu. Kendisi hiçbir kurumdan kendisine aday gösterilmeyecek. Kendisi bizzat sen gel seni Anayasa Mahkemesi'ne koyuyorum diyecek. Doğrudan dediği bu. O yüzden de yukarıdakilerden hangileri Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileri arasına 2017 değişiklikleriyle eklenmiştir? Bakalım. Yönetmelik çıkarmak kesinlikle eklenmiştir. Birinin olmadığı şıkları eleyelim. Milli Güvenlik Kurulu'na başkanlık etmek 2017 değişikliklerine kesinlikle eklenmiş olamaz. Daha önceki bir görevi çünkü. Onu da eledik. 3 var mı ona bakmamız lazım. Üst kademe yöneticilerini atamak. İşte bilgi gerektiren bir soruymuş. Şıklar üzerinden gidemedik. Üst kademe yöneticilerini atamak 2017 değişikliğiyle eklendi. Yönetmelik çıkarmak, üst kademe yöneticilerini atamak 2017 değişikliğiyle Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileri arasına eklendi. O yüzden cevabımız D.
Cumhurbaşkanı adaylarından herhangi birinin ilk turda Cumhurbaşkanı olabilmesi için en az hangi çoğunluğu sağlaması gerekir? Salt çoğunluğu sağlaması gerekir. %51 olmaz. Neden? Mesela %50.08 mesela bu da geçerlidir yani. Salt çoğunluktur. Kullanılan der mesela bu %51 der, bunlar yalan hep. Bak kayıtlı seçmen der yalan. Geçerli oyların diyecek ki salt çoğunluğu diyecek. Cumhurbaşkanı Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini belirlerken yukarıdakilerden hangilerinin görüşünü alır? Genelkurmay Başkanı'nı alır. Cumhurbaşkanı yardımcılarını alır. Milli Savunma Bakanı'nın almaz. İki tane adamın şeyini alır, görüşünü, o da B. Cumhurbaşkanı ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? En fazla iki kez aday olabilir. En fazla iki kez aday olabilir ne ya? En fazla iki kez seçilebilir. En fazla iki kez aday olabilir değil, sonsuz sayıda aday olabilir. Ben Cumhurbaşkanı olacağım, ben Cumhurbaşkanı olacağım. Her seçime katılabilir adam. Yanlış. Doğruları okuyalım. Halk tarafından seçilir. Görev süresi 5 yıldır. Yüksek öğrenim mezunu olması şarttır. Seçimi iki turludur. En fazla iki kez aday olabilir ifadesi. Olağanüstü hal döneminde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ile aşağıdaki konulardan hangisinde işlem yapılabilir? Şimdi olağan halde ne oluyordu? Olağan hal Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde sadece sosyal ve ekonomik haklar düzenlenebiliyor. Olağanüstünde temel hak ve ödevler de düzenlenebilir. Ama bazıları var ki kanunla yapılır, kanunla kaldırılır, kanunla düzenlenir. Ceza veya güvenlik tedbiri konulması kanunla. Siyasi hakların düzenlenmesi dursun. Vergi konulması kanunla. Temel hakların durdurulması, sınırlanması kanunla. Ama siyasi hakların düzenlenmesi Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ile işlem yapılabilir. Olağanüstünde siyasi hakların düzenlenmesinde işlem yapılabilir. Şimdi ceza ve güvenlik tedbirlerini kanunla, vergi yalnızca kanunla konulur, kanunla kaldırılır. Temel hak ve hürriyetlerde yalnızca kanunla durdurulur ve sınırlanır. Ancak temel hak ve hürriyetlerin düzenlenmesi Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile de gerçekleşebilir. Bu siyasi hakların düzenlenmesine temel hak ve hürriyetler. Olağanüstü dersi temel hak ve hürriyetlere el atabiliriz.